Herkese kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber müthiş bir videoyla Ümidi ve Fatih Dayı'yla müthiş bir videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Ömer'le ikimiz olacağız. Fatih Dayı'yla Ümidi olacak. Tabii ki yenilecekler. Ama olsun, yapalım.
Ya he ya he, hadi
Hadi bakalım
Göreceğiz,
bakayım ya,
hadi.
göreceğiz.
hadi bakayım.
Arkadaşlar bu sefer benim ekranımdasınız. O zaman başlayalım.
Tam nasıl oynuyoruz?
Tamam.
Eşli mi oynuyoruz?
Nasıl?
Ne oynuyoruz?
Eşli. Tamam. İlk olarak savaş topuyla başlayalım. Arkadaşlar girdik maçımıza Rosa'yla Daryl.
Allah
Haydi dayı.
Ömer.
Allah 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 Allah. At Ümidi.
Don şey yine dondurma açtı.
Ümidi at pasını. At pasını.
Ömer dondurma açtı dayı, kaç ondan.
Şuradadan kardeş.
Al.
Gönder dayı.
Şöyle şöyle ol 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 ol.
Al sana, al sana.
Hadi be. Ölmedi, ağzını burnunu kırdım. Çok az canı kaldı ama.
Tamam ben bekliyorum seni.
Tamam. Relaksız.
Osman ben onu alırım.
Al Ömer.
Bitireceğim lan pilinizi.
Oh!
Bitireceğim pilinizi. Neredesiniz lan?
Dayı sakın geçmesine izin verme dayı. Böyle de şey yapmazsın dayı, yanından
Oy! Fake time.
Vay ağzını burnunu kırayım ya.
yuvarlandın be.
Nasıl denk geldi öyle be.
Yanından yuvarlandın, şaka gibisin dayı ya.
Şöyle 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 şöyle.
Aa yavaşladım.
Kardeş sakin ya.
Osman al. Alın size.
Oha be.
Oha oha oha. Geriye kaç lan Ümidi lan.
Yes.
Bu kadar kolaysınız işte.
Come on yeah.
Çok kolay ya.
Hadi bakalım.
Niye bu kadar kolay oldu?
Yenildik la, ütüldük, ağzını burnunu kırayım ya.
Ha.
Ve arkadaşlar soygunumuza giriş yapıyoruz. GG mezarlıkta. Yenilecekler ama işte ne yapalım.
Aynen.
Ömer sen bir beni takip et.
Olsun kardeş, olduğu kadar. Hadi bakayım. Şuradan Allah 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 Allah.
Ömer sen beni takip et.
Ümit kır şurayı. Kır şurayı.
Onlar da aynı taktik. Onlar da aynı taktik.
Bitti hadi. Yürü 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 yürü.
Çabuk dayı, çabuk çabuk çabuk, giriş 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 giriş
Yürü yürü yürü
Osman Osman Osman
giriş.
yürü yürü.
Osman.
Allah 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 Allah.
Sık dayı, sık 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 sık.
Osman yeniliyoruz Osman Osman yeniliyoruz Osman Osman.
Sık dayı, sık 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 sık
Şuradan kardeş.
Yeniyoruz
dayı sık.
Yeniyoruz, yeniyoruz.
yeniyoruz.
Dayı sık.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Hadi hadi Osman
Ya bizimki niye böyle
Hadi lan.
Osman.
kötü?
Hadi lan.
Onların karakterler daha iyi
Hadi lan.
Osman
Tüh,
sıkıyor.
yenileceğiz.
vay papayın lan.
Hadi dayı.
Yes!
Hadi be.
%4'te.
Bir saniyeyle kaçırdık.
%4. Yeah.
Dayı senin Max'ine.
Yazıklar olsun ya.
Senin Max'ine ya.
Yes.
Vallahi var ya, kötü barif içiciye yenildik ya.
Max ne ya?
Böyle bir şey yok ya.
Ama çok saçma oldu ya. <laughs> Neyse.
Neyse.
Haydi bakalım hangi harita?
Aynen hemen bitti.
Arkadaşlar şu anda da orası neresi lan?
Knockout modu.
He aynen knockout.
Knockout aynen.
Unuttum bir anlamadım adı.
Allah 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 Allah. Şuradan dalıyor kardeş.
Osman fark etmez ya yeneriz.
Sen direkt gir içeri dayı.
Giriyor oraya. Allah. Ve ölüyor e. <laughs> Çok hızlıyım.
Dikenlere girdin dayı la.
La kardeş ne yapayım? Tam geçerken çıktı ağzını kırayım. Oy.
Oy, aşırı güzel.
Fasolu bir vuruşta ağzını burnunu kırıyor e. Hadi bakayım lan. Şuradan.
Çok basit olacak ya.
Niye bu kadar basit?
Aa dayı dayı dayı.
Hadi dayı çıkma dayı oradan, sakin. Aynen.
Oğlum çıkma diyorsun da adam bu sefer de öldürüyor uzaktan, hep sniper almışlar, ağzını kırayım.
Aa, Ümidi.
E bak.
Oy, tek attım. Tek tek.
Uhu.
Hadi bakalım.
Durum 3-2 oluyor gençler. Hadi bakayım devam.
Ya işte.
<laughs>
Arkadaşlar bu sefer de çift hesaplaşmaya girdik.
Aynen.
Haydi dayı, ortası bizim, ortası bizim dayı.
Bitireceğim lan pilinizi. Pilinizi bitireceğim lan. Gir dal içeriye. Allah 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 Allah.
Ortası bizim.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Osman Ümidiler aldı hepsini.
Oh çok temiz dayı. Gel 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 artık gel.
Gel dayı.
Kaçamıyor ya.
Artık rahatız. Tamam sakin.
Gel lan buraya.
Osman gelmesinler ya.
Gel lan buraya, gel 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 gel.
Çok iyisin dayı, onları al.
Aha. Hayır, patladık.
Hayır be. Kaç dayı kaç. Bana doğru kaç. Ateş etme ki canım da olsun.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Ya.
Aha bot 3. Ömer öldü.
Ya botlar çok iyi oynuyor.
Yine botu öldüm ya.
Osman orada. Sık dayı şuna.
Osman hadi.
Abo.
Abo kaç.
Osman tamam geldim.
Kaç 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 babuş.
Gel Osman. Osman şurada var.
Tamam oğlum, bir kişi de ölsün lan. Dört takımın hepsi mi duruyor daha?
Osman hadi yeneceğiz.
Ümidi Ömer şurada.
Şurada.
Hadi dayı, hadi hadi dayı.
Şurada.
Bir vuruşu kaldı dayı.
Şurada.
Adamsın.
Hadi bakayım.
Ömer'i de aldın.
Ya.
Ya.
Ben öldüm
Yes.
Biz de
ama.
Tamam.
Fatih dayıyı almıştık ya.
Yes. Ömer Osman'dı.
Hadi bakayım.
Hesaplaşma mekanımız.
Tamam. Attım ben şimdi ortayı. Tamam arkadaşlar, Ümidiler yendi.
Şimdi
Kaç kaç oldu lan durum?
2-1 oldu.
2-1 mi? Tamam. Arkadaşlar elmas kapmacaya giriş yaptık.
Aynen.
Hadi bakalım.
Elmasların hepsini kapacağız şimdi. Yürü. Allah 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 Allah.
Osman bunu.
Burada adam. Adam buradaydı. Lan nerede lan bu?
Abu dayı.
Aa!
Hadi lan lan nasıl ölmüyor ya?
Yanlışlıkla çektim.
Teşekkür ederim Ömer.
Ya!
<laughs> Adam yanlışlıkla ulti açtı ya.
Yanlışlıkla çektim ya.
Hadi baba.
Adamsın sen.
Oh be.
Dayı sık sık rahat bırakma onu dayı sık. Dayı dibine gitme. Sen uzaktan sıksana be.
Ah ulan ah ulan ah. Ultim doldu zannettim ben ya.
Ya adam sanıyor ki yakınına gitmeden öldüremez. <laughs> Allah Allah.
Ya adam ultim var zannediyordum ben. Ağzını.
Bak yine diplerine gidiyor. Dayı uzaktan uzaktan sıksana, gözünü yiyeyim ya. Hadi lan öl.
La oğlum yan taraf.
Öl. Hadi.
Yes! Osman canını dolduruyor.
Hadi be.
Lan benim
Yok ya, ben dayıyla olmak istemiyorum bir daha ya.
Şuradan dolduramam Ömer ben.
tara öldürsün diye uğraşıyordum ya. Ağzını kırayım.
Ben bir daha dayıyla olmak istemiyorum ya.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz. Hadi dayı vur.
Aa öldüm.
Hadi dayı.
İşte tara. İşte tara.
Yes. Yes.
Osman!
Al hepsini, kaç.
Bir daha ben ümitli olmak istemiyorum ya.
Kaç dayı.
Ümitli olmak istemiyorum ben ya.
Kaç dayı. Dayı koru beni, uzaktan uzaktan sık onlara, yaklaşmalarına izin verme.
Lan nerede gelecekler? 13 saniye var zaten, ağzını kırayım ya.
Var süre, var süre var. Dayı sık.
Sıkmıyorum.
Aa, geliyor.
Gelin lan. Oğlum.
Aa, çok iyi ultiyi atamadı. Bitti bu, bitti. 1
Ya
Lan ya biraz
0.
son saniye ya.
Hadi bak ya.
5 saniye olsaydı alırdım.
Osman'ın bize yaptığını biz ona yaptık.
Hadi bak ya.
Buzz'la dondurup aldık.
2-2.
Ya of ya.
Alırız öcümüzü. Adamın aklını alırız lan.
2-2. 2-2.
Yenen yeniyor.
Ödül avı mor, mor cennet, tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
Büyük büyük kapışma.
Ya.
Arkadaşlar şimdi de sıcak bölgeye vur kaç haritasında son maç alan
Son maç. Vurup kaçacak gençler şimdi.
Oo, bombacı almamışlar.
alıyor bir de söyleyeyim. 2-2 alan alıyor.
Dayı koru beni.
2-2 alan alıyor bir de söyleyeyim.
Sağ dayı sağ. Şimdi o yukarıdan koru beni, tamamdır.
Ömer sen...
Ben bunları buradan deli edeceğim.
Ömer.
Hı. Koru beni dayı, koru. Tamam sen orayı doldur, sen orayı doldur.
Gelen giden yok ki.
Tamam. Çok iyi dayı, bırakma orayı. Bırakma orayı. Dayı koru beni.
Sıkıntı yok.
Tamam tamam, basma basma, sakin. Çok sakiniz. Burada alan günün şampiyonu 2-2.
Ya.
Bitireceğim lan sizi.
Doldur dayı doldur, çıkma alandan sakın.
Gelin o. Gelin o.
Of altılı attı, altılı attı.
Gel o. Gel yavrum ba.
Çok iyi.
Gel yavrum ba.
Çok iyi dayı, hadi. Tamam gir dayı şimdi oraya. Gir dayı oraya. Çok iyi.
Osman.
Çok iyi. Çok iyi dayı, onları çok iyi püskürdük. Dayı gitme gitme dayı, burada dur, burada dur.
Gel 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 gel. Gel yavrum ba. Gel babam ba.
Burada dur. Ha, alanı koru, alanı koru. Tamam.
Hayır be.
Yapma dayı be.
Ömer git oraya.
Yapma dayı.
Ömer git oraya, ben.
Çabuk gel dayı, çabuk.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çabuk gelmen lazım dayı.
Oraya mı gelmem lazım?
Evet benim tarafa, benim tarafa çabuk gel. Sen gelmeden dolduramıyorum. Ah hadi dayı. Hadi dayı oraya dibine git, dibine git. Hadi dayı, 71-60 öndeyiz.
Şöyle. Şöyle.
Ömer dur, Ömer dur.
Şöyle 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 şöyle. Gel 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 baba. Gel baba.
Süpersin dayı, süpersin.
Gel gel gel. Lan nasıl ölmedi?
Lan ne attı öyle?
Oo, herkes öldü lan, ne oluyor?
Ne attı öyle?
Ben anlamadım ki.
Ne attığını görmedim. Dayı git hemen, git hemen. Aynen dayı, helal.
Gidiyorum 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 gidiyorum.
Ultiyi çok iyi kullandın. Hadi oğlum hadi hadi.
Oğlum ölmüyor lan. Hah.
91. 93. Çabuk gel dayı, çabuk, kazanacağız.
Ne oldu lan? Şşş.
94-65.
Sesiniz kesildi lan, ne oldu?
Gir dayı gir, yuvarlan içeri.
Ne oldu lan, sesiniz kesildi diyecektim Allah'ım.
Ömer git.
Olsun dayı, onlar da dolduramıyor. Burayı koruyacağız diye dolduramıyorlar.
Tamam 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 tamam.
Koruyacağız diye dolduramıyorlar. Beni bekle dayı, beraber gidelim. Bekle bekle bekle, şimdi git.
Tamam gel kardeş.
Yuvarlan içeri dayı.
Şöyle. Al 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 al.
Çok güzel. Bizde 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 99.
Osman ya!
Lan ya.
Of ya!
3. 2-0'dan 3-2 yapar adamın ağzını kırarız.
Kendi videolarında.
Bitiririz lan
Ya of ya!
Kendi videolarında.
filmimizi. Gördünüz değil mi? İkisini de yamulttuk. Ağzını burnunu kırdık be.
Siz bizi 5-0 yenersiniz he.
Comanchero.
Ya of ya!
İşte intikam time.
Bak ya.
Neyse ya.
Zaten bombacı almadığınızı gördüm dedim, bu bizde.
Ben alacaktım da Osman hayır dedi.
Tam bir bombacı haritasıydı.
Yapıştırın like'larını, güzel bir videoydu gençler.
Hayır demedim mi git.
Aynen.
Arkadaşlar bu videoya 2-3 trilyon like gelirse aslında az gelir arkadaşlar.
5 trilyon attık lan, bir şey olmaz, ağzını kırayım.
10 trilyon falan gelse arkadaşlar. 10 trilyon gelirse 10 trilyon gelirse <laughs>
Soyunuyoruz.
Soyunacağız. Soyunacağız. 10
gerçekten
Osman soyunup tüm Aksaray'da koşturacakmış.
trilyon gelirse.
tamam.
100 milyon like.
Arkadaşlar gelirse yaparım 10 trilyon.
<laughs> Hadi bakalım.
Dünya nüfusunu geçti. Like.
Hadi lan kapat lan.
Aynen.
Arkadaşlar kanala abone
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
olmayı, video like atmayı, Fatih Dayı'nın kanalına abone olmayı, Ümidi'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Şuradan. Şuradan. Şuradan.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.